Herkese merhabalar, ben Klasik Efekan. Ee, bugün sizlerle yeni bir seri e, S G Heroes oyn S G Heroes oynuyoruz. Ee, bugün yanımda Göktuğ ile Hamza var. Selamünaleyküm beyler.
Ah.
Biz müminiz.
Abi ya.
Ee, Göktuğ oyunda değil, e, Hamza oyunda. Şu canlı Hamza.
Ya tam oyun başlarken attın ki
Hamza oyunda.
Göktuğ biraz sessiz kanka, herkes sessiz.
Girdin mi?
Hamza bir ve başladı.
Çak çak. Uf, hadi be.
Olta be, olta be.
Beyler sapını aldım. Çok kötüyüm ya. Abi iki üç adam birden aynı chest'e dalınır mı ya?
Hay ebeniz. Neyse kılıcım çıktı, kılıç çıktı, bir demir bir çubuk lazım.
Ok yay var. Kanka bir çubuk ya da bir demir bulursam sana belki veririm.
Götür. Benim benim rotaya gidiyor ibneler ibneler ibne. Örümcek abi, örümcek abi.
Ya benim rotaya gidiyor ya. Sokacağım böyle işi.
Seviyorum ya.
Beyler balta alın elinize, taş balta varsa.
O demir.
Bir
Taş balta aldım, niye ki?
Al, tahta kılıçla taş parmak kaldı.
şey diyebilir miyim? Bir şey diyebilir Parmak kaldırıyorum. Bir şey diyebilir miyim?
Ah, hadi de.
Bir şey diyebilir.
De.
Kanka öyle öyle bir map'te doğdum ki. Chest yok ortada.
Ne güzel de.
Dogway'de aşağımda galiba.
Hepsi içi boş ya.
Evet. Aş kanka yukarıda ben varım Dogway'de.
Kanka çubuğun var mı bir tane? Hassiktir, oltayı yere attım.
Yok. Oltanı veremem oğlum, ne yapıyor?
Çubuk ya, bir çubuğu bana fazla göstermeyin. Ya oğlum demin geçen el verdin amına koyayım. A adam. Kardeş, aha siktir la, burayı boşaltmış ama bunu unutmuş göt. İyi unutmamış. Hatırlıyor. Yıl dönümümüzü hala hatırlıyor.
Tövbe. Abi chestlerden sap çıkmasın lütfen.
Bir de üç demir ya. üç demir ya.
Bir demir bulsam, iki stick bulsam yaşadı.
Ben sana bir demir vereyim.
Stick yok oğlum, stick. Ben de stick olsa verirdim sana. Niye vermiyorum? Ananı. Ya abi tuzağa düştüm sana.
Aha stick buldum.
Adamsın.
Crafting, crafting'e koş. Crafting'e koş. Ama koşma, yardır yani, öyle böyle değil.
Oğlum chestler.
Ya bu S G Heroes'un en kötü yanı şey ya. Ee, burada hacker'ın her türlüsü var, bir de şey ya.
Aha Dogway'de.
Ee, nasıl desem.
Ne?
Crafting table falan yok yani. Nadir de olsa yok. Tek ortada var büyük ihtimalle, öyle bir şey. Bir de çok kısa sürüyor.
Hayır hayır var.
Bir de çok kısa sürüyor. Hemen şu elli saniye içinde bir tane demir kılıç yaparsam çok iyi.
Abi ben bir demir
Zaten birbirimize vuramıyoruz.
Oğlum, o, o yanı çok güzel.
O yandan Hamza sana bir demir vereyim mi?
Oğlum demiri ne yapacağım?
Demirle çubuk vereyim mi sana? Bir demir bir çubuk.
Kanka bir demir bir çubuk diyorsun, has diyorsun, güzel diyorsun da şey... Kanka ortadaki chestler yenilendi, abart.
Her taraftaki chestler yenilendi mi?
Evet. Ortaya geliyorum oğlum ben sana.
Ya
Sonra ben gidiyorum. Ya mal alsana.
Ya oğlum ben bu tüm chestleri boşaltıyorum lan, sus.
Tamam mı?
Aha bir tane daha, iki tane yine demir olma. Ha siktir ya, yanlış örümcek ağ koydum.
Mami.
Ha siktir ya, bire bir attı ya.
Beni direkt attı oğlum ortaya. <laughs>
Bire bir attı ya. Giy giy giy. Giy hay ayaklığım da olsa olaydı keşke. Hiç bu oyunda böyle final deathmatch'ine falan kalamadım ya.
Gençler ben de niye chestler açılmıyor? Bir oyuna girdim de chestleri açamıyorum. Direkt yüzümü
Sen ne diyorsun? Beni direkt ortaya attı lan.
Gel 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 tatlı kılıçlı göt, tatlı kılıçlı göt vurulmuyor.
Güzel.
Ya bunu bunu alamazsam Türkiye'de pupi olurum ya. Bunu alamazsam Türkiye'nin nubu diye. Hasik T N T patlattı orç.
Efekan'ı alacaklar. Oğlum direkt beni ortaya attı lan, ne güzel bir.
Gel gel göt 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 göt.
Kanka. Küfür yok senin videoda.
Var artık bunu.
Aha al.
Türkiye'nin nubu değilim.
Al oğlum al be.
Hasiktir oltalıyorum mal gibi ben ya.
<laughs> Ben de yaptım.
Demir kılıçım. O dağıttım dağıttım.
Al lan. Aha aldın. Kanka. Oğlum ben, beni direkt ortaya attı. Çok güzel bir duygu la. <laughs>
Ama şunlara geç.
Efe sakın bana dalma, ağzına veririm seni yoksa.
Cukka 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 da ha.
Duydun mu? Yani şimdi onu... Kanka ikimiz team.
İlk defa ilk defa final deathmatch'ine kaldım beyler.
Tamam kanka team team. Çok konuşma ama çaktırmadan team.
Tamam. Aynen aynen çaktım anlatayım.
Ben adam oyalarken arkadan çak kafasına demir kılıcıyla.
Aynen ha. Kardeşime bulaşanın anasını ağlatırım. Kanka fazladan change zırhım falan var mı hani chestplate falan?
Yok!
Kastı.
Oğlum ben en başta adamları oyalıyorum.
Ananı vereyim. Ananı vereyimmişim ya.
Aa! Oyun bug'a girdi.
Lag.
Abi olduğum yerde duruyorum.
What the lag? Adam o lag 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 lagına.
Aga ya.
Dalmayın amına koduklarım. Hosiktir T N T patlattı.
Kanka beni...
Kendi, kendi canı gitti ya.
Abi çok lag var ya. Abi çok lag var.
O adamı dağıttım, adamı dağıttım, dağıttım.
Efe arkandalar. Film yapacak Efe şunlara.
Allah neredeler la? Az set hosiktir.
Arkamda. <laughs>
Oğlum dur lan dur, taktik yapacağım.
Kanka var ya, gidiyorum gidiyorum geri dönüyorum. Öyle lag.
Üç kişi timler mi la bunlar?
Report yazalım.
Dört beş kişi hadi birbirinize dalın, bana da bulaşmayın amına koyayım. Adam olan bulaşmaz la. Hamza bana gelirlerken söyle.
Kanka neredesin?
Okum var değil mi? Ha, aynen.
Oğlum sen kimse dokunma, herkes birbiriyle kapışıyor. Aha o adam, o adam seni alır.
Onun havada karada, havada karada. Hack ay hack ama ya hack. Vallahi diyorum hack.
Hayır hack değil kanka, hack değil.
Allah belamı versin ki hack. Allah'ım bir ken iki olsun ki. Beni konuşturma şimdi, Allah bir ken iki olsun ki hack.
Kanka hack değil.
Yarım kalp. Hayır kanka hack. Ya beni dinle, videoda çıkacak zaten. Videoda çıkacak zaten. Bana ilk vurdu.
Nasıl değil?
Bana nasıl vurmuş gör. İki kişi hadi kapışın. Hadi kapışın iki kişi.
Ama kapışıyorlar.
Benim
Kim lan oyun?
Ha kapışmıyor. Kapışmıyor, devam et. Adam arkamda direkt. Oh siktir, iki adam da durdu lan. Ne gitme, boşu boşuna can harcıyorsun. Yemek ye. Yemek ye. Pardon.
Beyler bunu alırsak, bunu alırsak bu videoyu paylaşın. Amına kodum gelme.
Oğlum yemek ye bol bol.
Yedim.
Kaç.
Ananın amı. Abu.
Kanka hak ettin ama hak ettin.
Ne attı lan?
Herhalde oğlum yarım kalplim lan, yarım kalp. Ama videoda çıktı en başta hackti ya zaten. Ama sonra zaten hack de olsa olmasa da alırdı. E, gençler bence iyi oldu. Sona kaldık. İki kişi kaldık biz değil mi? İki kişi kaldık, adam aldı değil mi Hamza?
Hayır beş kişiydiniz lan, beş kişiydiniz.
Aa, özür dilerim o zaman.
Dört ap ap ap.
Ee, arka, az bir sessiz bir sessiz. Ee, arkadaşlar özür dilerim. Hani öldüm. Bir şey olmaz. Bunlar da geçecek. Bizim de yendiğimiz zamanlar olacak. En azından en azından yenilsem de yensem de ha, atıyorum videoları ama böyle mesela en baştan yenildim bir ve birde o zaman atmam mesela videoları. Neyse e, P V P server maceraları diye bir seri gelecek. doksan dokuz level olduğum bir serverden banlandım ama neyse. E, haklılar, haklılardı banlamakta çünkü iki gün peş peşe hackle girdim.
Niye bağlandın?
E, Huzeni ile. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Haydi görüşürüz. Goodbye.